Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, biz bugün ne yapacağız bakalım?
Babalar Günü için babamıza pasta.
Evet.
Evet, Babalar Günü için babamıza pasta yapacağız. Şimdi şurada malzemelerimiz var. Hadi bakalım başlayalım ve malzemeleri karıştıralım.
İlk hangisi?
İlk hangisi? Önce şekeri döküyoruz Yiğit Sefa.
O benim.
Oh!
Hayır, bu benim.
Beraber dökelim. Beraber. Ben de dökmek istiyorum anne.
Tamam, birini Ela döksün, birini sen. Ela şekeri buraya döküyorsun bebeğim.
Tamam.
Yeter, yeter, yeter.
Evet. Hepsini, hepsini.
Ama ben dökemedim.
Sen de yumurtayı döküyorsun.
O zaman ben de şunu dökeceğim.
Evet. Ama sırayla, yoksa pastamız güzel olmaz. Evet, dök dök dök. Şimdi karıştırıyoruz.
Ne?
İyice karıştırıyoruz, tamam mı? Şöyle dökelim.
Bunu patlatmak istiyorum.
Ben de böyle karıştırayım.
Karıştır, karıştır. Çok karışması lazım.
<laughs>
Hadi.
Ben de karıştıracağım bu arada arkadaşlar. <laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar bu nedir?
Bir yemek oldu arkadaş.
Şöyle ben sana yardım edeyim.
Anne ben dökeyim. Siz karıştırın.
Evet Ela karıştır, karıştır, karıştır.
Tamam, ben de dökeceğim.
Bunların içine bunu ben.
Bunu.
Sen mor şeker dökülmedin. O yüzden ben bunların içine.
Ben karıştıracağım şu an. Köpük olmaya başlıyor bu arada.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Ne biçim yemek oldu? Bu çorba mı dedin arkadaşlar?
Hayır, pasta olacak bu. Hadi karıştır, köpüklensin iyice.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet, aferin.
Bence arkadaşlar bitti artık karıştırmamız.
Biraz daha karıştırsın. Evet Yiğit'ciğim, üzerine süt dökebiliriz.
Evet.
Ela bekle, abin sütü döksün. Dur.
Ben de onu da.
Anneciğim şöyle yapabilirsin. Direkt üstüne dökebilirsin.
Bu kadarını da helal edin.
Hepsini dökeceksin.
Arkadaşlar buna birazcık da helal etsin.
Umarım pastamız güzel olur.
Hepsini dökebilirsin.
Hepsini döküyoruz. Evet, dök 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 dök. Hepsini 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 hepsini.
Bunu ben dökebilirim.
Evet, bence yağı ben dökeyim. Yağımızı da kattık.
Hı, o nasıl ya anne? Ya olabilecek
Evet arkadaşlar, birlikte katalım, tamam mı?
Evet, şimdi karıştırıyoruz. Bir dakika, karıştırıyoruz çocuklar.
Kaç dakika karıştır.
Karıştır, fark etmez. Hadi karıştırın.
Arkadaşlar içinden turuncu şeyler hala çıkıyor.
Arkadaşlar turuncu şey çıktı.
Hı hı.
Saç rengini değiştirdik. Ben de bari
İkimiz katalım ama.
başka renk çıkıyor.
Bakalım babanız pastayı beğenecek mi?
İnşallah beğenir, beğenmezse ki.
Çikolatalı mı çilekli mi?
Çünkü arkadaşlar uzun zamandır babamıza bir tane bile babalar gününde hediye almadık. Annemize aldık mı?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aldık, hediyesi de var. Hadi bakalım.
Pasta çilekli mi çikolatalı mı olacak, Bir bakalım. Hayır.
Bakalım ne olacak? Yapacağız şimdi.
Çikolata olsun.
Çilek olsun.
Karıştıralım.
Ya çilekli pastayı kimse yemez arkadaşlar. Ben bile yemiyorum.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar biraz döktüm bunlara.
Ben biliyorum.
Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz.
Pasta içinde zaten böyle oldu. Böyle damlıyor baba.
Hadi alıyorum.
Evet, Ela karıştırdı. Şimdi kakaomuzu da dökelim çocuklar.
Ben dökeyim ama.
Onu dökersin anneciğim. Ela'cığım karıştır.
Ela.
Unu daha dökmüyoruz. Karıştırır mısın tatlım?
Ay. Bir şey
Döktü
Acaba?
olmaz değil mi?
arkadaşlar arkadaşlar.
Bir şey olmaz değil mi?
Hayır, hayır bir şey olmaz ama una daha sıra var çocuklar.
Tamam ben bunu dökeyim.
Kakaoyu iyice karıştırmamız gerekiyor.
Sen karıştır bunu, sen yapamadın.
Arkadaşlar ben Ela yap ya daha sırası o.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Sırada unumuz var. Unumuzu ben döküyorum. Çünkü sürekli tartışıyor bizim çocuklar. Unu kim döksün, unu ne, kim döksün diye.
Ay.
Unu ben döktüm.
Şimdi ben karıştırıyorum.
Arkadaşlar ben de karıştırmak istiyorum.
Karıştırıyoruz. Evet, sırayla karıştırabilirsiniz. Birlikte de karıştırabilirsiniz.
Tamam, ikimiz karıştıralım. O sen bu, bu makinedeki o makine gibi karıştırıyorsun ama.
Arkadaşlar bakın burayı yaptım.
Ben de karıştırıyorum. <laughs> Ne? Çok güzel olacak bence pasta. Tabii ki pastayı biz yiyeceğiz.
Baba. Bu baba için yapıyoruz bunu.
Evet ama biz yiyeceğiz, tamam.
Arkadaşlar şu.
Etrafa dökülmesin çocuklar.
Arkadaşlar böyle bir yemek mi olur ya?
Yemek değil bu, bir pasta olacak. Biraz güzel karıştırırsanız daha güzel olacak. Bir de etrafa lütfen dökülmesin.
Ana ana arkadaşlar arkadaşlar. Ucu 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 ucu. Biraz biraz.
Evet, çekiyoruz arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar Ela karıştırmaya devam ediyor.
Biraz daha, biraz daha karıştıralım bence.
Tamam. Evet, artık kabartma tozunu ekleyebilirsiniz.
Pastamız güzel olur.
Vanilyayı da ekleyebilirsiniz.
Ha, biraz.
İlk kabartma tozu sonra vanilya. Hadi hadi hadi. hadi.
Ha, şimdi gidiyorum.
Açabilirsin.
Hazır mısınız?
Hazırız Yiğit.
Oo.
Hepsini döküyoruz.
<laughs> Evet.
Ay, hepsi hepsi. Oh no. Biraz geride gidiyor. Bir şey olmaz değil mi?
Tamam.
Olur mu?
Oldu. Şimdi vanilin.
Yine diyoruz.
Evet.
Biraz tabii ki bu da.
Şöyle şunları da yapayım arkadaşlar.
Tamam.
Bitti.
Daha var daha var.
Şimdi karıştıralım tekrar. Hadi bakalım.
Bir bunu ben karıştırabilirim.
Yiğit'ciğim, Ela'cığım abin karıştırsın birazcık. Evet.
Tamam, bana ver. Ana.
Hah.
İyice karıştırıyoruz. İyice, iyice, iyice. Yiğit öyle <laughs> öyle değil.
Hı.
Şöyle tut, karıştır anneciğim.
Hı.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Ama bu sanki kıyma, daha başka şeyleri de var.
Kıyma gibi arkadaşlar bu ya.
Bunun daha üzerine de e,
Evet.
Anne bu kıyma değil mi?
ne klima mı? Klima mı?
Kre- neydi anne? Krema.
Hayır, bu şey pastanın altı olacak, pandispanyası. Biz biraz sonra onun üzerine krema da yapacağız. Sonra soğuduktan sonra kremasını üstüne dökeceğiz ve süsleyeceğiz.
Ay.
Hadi bakalım.
Kıymasını merak ettim. Renkli mi? Pembe, mavi falan anlamıyorum ben.
Üzerine süslerimiz var.
Bu ne? Bilmiyorum.
Yeter mi?
Karıştırın, karıştırın.
Çok karıştırmamız lazım pastamız güzel olsun diye, değil mi?
Evet.
Evet, ben rahatsız üzgünüm.
Arkadaşlar ben böyle biraz rahatsız yaptım mı? Hı. Tamam artık gel.
Bunu nerede pişireceğiz şimdi?
Fırında.
Fırında.
Tamam, siz karıştırmaya devam edin. Ben fırını açayım. Hadi bakalım.
Tamam.
Sonra ben çıkacağım.
Şimdi evet geldik.
Anneme sonra ben çıkacağım.
Pastamızı. Tamam tatlım, pastamızı yağlı kağıdın içine koyuyoruz.
Arkadaşlar ben çekiyorum. Oo, arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Hmm, çok güzel. E, kurabiye gibi dökülüyor ama bu da.
Arkadaşlar güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bence çok güzel.
Kurabiye dökülüyor.
Hmm. Arkadaşlar bakın şurada küçük bir damla var. Anne şurada bir damla var.
Evet, şöyle üstünde pişmesi için.
Hmm.
Evet.
Vay vay vay.
Birazdan üst katına geçti.
Evet. Güzel.
Ama üst katında krem olacak tabii ki.
Evet, pastamız çıktı. Ela kontrol ediyor pişmiş mi diye. Batırıyoruz kürdanı Ela. Böyle hamur gelirse iyice batır. Gelmiyor.
Hamur, hamur gelirse pişmemiş demek, değil mi?
Evet ama bakalım. Böyle yapıyoruz ve pişmiş. Hadi bakalım, şimdi pastamız biraz soğusun. Pastamızın altı. Biz de onun üzerine muhallebisini hazırlayalım.
Şimdi pastamızı süsleme vakti. Annem markete gitti ve o zaman da
Evet. Bu boy, bu boyama ne anlamadık arkadaşlar.
bu gıda boyasıyla baba buraya bana, baba günün kutlu olsun yazacağız babamıza.
Evet.
Üstüne de bunlardan serpiştireceğiz yanlarına.
Evet. Tabii ki ben de.
Sen şunları al.
Ben de onlardan yaparım.
Tamam.
Sen bunlardan yaparsın değil mi?
Ben bunlardan da yaparım. İkimiz de onlardan yaparız. Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Ama önce videoyu yarıda kesmemiz gerek. Annem bunu dökecek.
<laughs> Çünkü evet videoyu e, evet şimdi muhallebisini dökeceğiz üstüne. Sonra üzerinde süsleyeceğiz birlikte. Bakalım nasıl olacak.
Bu tabii ki anne döksün.
<laughs>
Çünkü dökemeyi istemez.
Evet.
Evet. <laughs>
Olur mu?
Ortasına mum mu? Evet, pastamızın üzerine pudingimizi döktük. Şimdi biz bunu nasıl süsleyeceğiz acaba?
Ve elimizdeki.
Ela'nın elindekilere bakalım. Bunlar aç bir Ela onları. Şuradan çıkar.
Arkadaşlar gıda boyasını da açayım mı?
Onları da aç bakalım. Hangi renkleri kullanalım? Evet, biraz bence kakaolu bir şey koyabiliriz. Çünkü çok tatlı oldu pastamız.
Evet. <laughs> İçeri koymam bunu. O yüzden olacak bir şekilde.
Oo. Bunlar pasta süsü.
Arkadaşlar açın, açtım.
Arkadaşlar bunu oradan çıkartamadım için buradan çıkartıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar hepsi çıktı.
Küçücük bir delik olabilir.
Göster bakalım.
Bir,
Ah, ah. Arkadaşlar içinde çıkardım.
iki, üç.
Arkadaşlar ben
Bitti. Durun arkadaşlar, ben ona verdim. Bunları da ben yapacağım.
Tamam şimdi.
bunları da ben yapacağım. <laughs>
Evet, bunlar var ve onlar var.
Evet. Şimdi muzları kenarlarına koyuyoruz.
Evet.
Tabii ki kayıyorlar. Çünkü bu biraz kaygan olabilir. <laughs> Ben yapamıyorum çünkü. Ben yanmayayım demiştim. O yüzden kayıyor ama bir şekilde yerleşti.
Evet, biraz bastırabilirsiniz.
Bastıra bastıra yapıyoruz anneciğim.
Evet, biraz da yukarıdan koyun. Kenarlarını muzla süslüyoruz önce.
Sonra bunlarla. Arkadaşlar bakın.
Evet, sonra
Ama
Sonra
onlarla.
bunlar göz gibi oldu arkadaşlar.
ve bunların tadı biraz kötü. Hatta çok kötü.
Evet, glazür biraz değişik bir tadı var. Sadece süslemek amaçlı koyuyoruz zaten biz onu.
Black gibi. <laughs>
Gitme. Hadi Ela devam et.
Tamam. Tamam.
Wow, ben siz bitirmişsiniz bile.
Biraz yukarıdan koyun muzları.
Ben koyduğum şekilde koyuyorum. Arkadaşlar babamız için bugün çok güzel bir sürpriz yaptık.
Bence de inşallah baba bunu beğenir arkadaşlar. İnşallah bu pastayı beğenir bu pastayı.
Ve bitti.
Muzlarımız tamam. Şöyle gösterelim. O ara biraz açık kalmış ama bir tane daha koysak mı şuraya Yiğit?
Ben şunu şöyle kaydırıyoruz.
Kaydır. Aa, bir tane daha koyalım. Tamam.
İyi.
Ve evet artık artık
Arkadaşlar.
Evet, bazıları isyan etti.
olamaz arkadaşlar. Ela muhallebiden çaldı arkadaşlar.
Hayır kendisi değil.
Arkadaşlar. Ela muhallebilerden çalıyor. Hırsız var.
Hayır, hayır ben değil.
Lan. Arkadaşlar ortasına koyayım mı bunu?
Ne o?
Muz.
Yok, yazı yazacağız oraya. O yüzden hiçbir şey koymayalım. Şimdi muzlarımızı bir düzeltelim hemen.
Evet şimdi.
Şimdi bununla yazı yazacağız.
Evet.
Buna
Bakalım.
Bunu sen yapıyorsun.
anne. Biz yapamayız, yazı yazmayı pek beceremeyiz.
Evet.
Ve bunların tadı biraz kötü.
Evet yani.
Ama süt niye böyle?
O zaman çok yazı yazmayalım. Bununla sadece babam yazalım.
Hayır canım babam. Tadı yine de yani yiyeceğiz. Çikolata kek olduğu için.
Keşke şu sarıydı.
Arkadaşlar annemiz şu an çalıyor.
Hayır, bence güzel tadı. <laughs> Tadına baktım.
Tamam o zaman hadi anne yap.
Ben tadına bakabilir miyim?
Tamam.
Ben sana göstereyim. Şunu sonuna bak.
Yap.
Vay çocuklar. G oldu ya.
Tamam tamam ben açamıyorum.
Orayı nasıl düzelteceğiz?
Bir ben tadına bakayım. Bir tadına bakayım, tadına bakayım.
Allah. Gel. Gel. Alırsa. Nasıl?
Sen bunu hemen açtın ama Yiğit Sefa, bence bunu bir çalkalamak falan bir şey yapmak mı gerekiyordu?
No. Gelsin.
Bir bakabilir miyim? Evet bak, elinizde iki dakika bekletin diyor ama Yiğit hemen açmış, ben fark etmedim bunu.
Birazdan bunlar güzel olur.
Evet, bu glazürü arkadaşlar şöyle elinizde ısıtmanız gerekiyordu ki tam olsun ama bizimki biraz
Kötü oldu yani.
kötü olmadı, güzel oldu. Oraları ben düzelteceğim şimdi.
Biraz kötü oldu yani. Biraz kötü oldu biraz. Sarıyla.
Tamam arkadaşlar, bununla yapıyoruz sarıyla.
Ne renk yapalım? Canımı yazdık, şimdi babam yazacağız ama ne yapıyoruz? Önce glazürü elimizde biraz ısıtalım mı Yiğit Sefa?
Ben bunu yapayım.
Evet, döndürüyorsun öyle elinde, bayağı ısınıyor. Döndür, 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 döndür.
Arkadaşlar daha sıcak bir yok mu ya? Fırının yanında bekleyeceğiz şunu açıp arkadaşlar.
Yok yok, elinle yapman yeterli, zaten hava sıcak. Tamam mı? Açabilirsin.
Evet açabilirsiniz.
Tamam arkadaşlar bir, bir şey daha yapacağım.
Evet. Şimdi babamı da yazıyoruz. Şöyle. Sanırım biraz daha ovalaman gerek. Kapağını kapatsaydın ya.
Yok bir şey olmaz.
Arkadaş.
Önce arkadaşlar ısınmaya başladı.
Arkadaşlar ben anne hiç çekmiyor ki.
Al.
Çekiyorum seni.
Yaptım.
Evet şimdi.
Şimdi yazımızı çekiyoruz.
Uy.
Oo bak bu sefer olmuş. Bak olmuş.
Evet, bu şu an daha iyi. Evet.
Evet arkadaşlar bence güzel oldu ama inşallah beğenir.
Beğenmezse biz bittik.
Aa, niye beğenmesin? Babanız sizin yaptığınız her şeyi beğenir.
Evet belki beğenir diyelim. Aa.
Oy, bitti mi yoksa hemen?
Ya içine bayağı var.
Hı. Birazcık daha ovalamak mı gerekiyor?
Yok bence böyle değil.
Evet arkadaşlar bence böyle.
Ay çok büyük yapmayalım. M'yi nereye sığdıracağız?
Ne?
Babamız Galatasaray değil ama bu pasta Galatasaraylı oldu.
Hmm.
Neyse arkadaşlar.
Ne yazdı? Şimdi inşallah beğenir.
M de sığdı arkadaşlar.
Muza değdi arkadaşlar.
Olsun. Al bakalım Yiğit.
Tamam.
Wow, çok güzel gözüküyor çocuklar. Şimdi etrafına birazcık o e, ne var orada Ela? Pasta süslerimizden koyabiliriz. Çok koymayalım, yoğun olmasın, tamam mı?
Tabii ki bundan koyuyorum.
Dikkatli açalım onları, bir dakika.
Arkadaşlar buraları falan koyalım.
Evet, bunlar da arkadaşlar.
Evet, şuraya azıcık koyuyorum. Ela buradan alacak süslemek için.
Evet.
Onu da açalım Ela.
Evet, ondan da koyacağız biraz. Oy, güzel güzel. Bu kadar.
Evet, şunları da.
Bitti, tamam bitti.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi ben koyuyorum bunları.
Şimdi bunlardan biraz pastamızın üstüne koyabiliriz.
Ee,
Boşluklara koyabilirsiniz çocuklar.
hmm,
Ben buralara koyacağım. Ve Ela bence buralara koymayalım. Buraların buralara.
bütün yerlere koyacağım.
Hoppala. Buraları sadece.
Tamam, istediğimi yapabilirim arkadaşlar, değil mi?
Hı.
Sıcak olduğu için glazürler eriyor. Hemen bunu buzdolabına koymamız gerekiyor.
Hı hı. Evet, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Ben de tamam niye? Hangi takımda?
Babam Beşiktaş'ta. Hadi eriyor glazürler çocuklar, süsleyin.
Ah, arkadaşlar bilmiyordum.
Ben bitirdim neredeyse.
Hmm. Ben çok yavaş yapıyorum elim çünkü kısa.
Yapamıyorum işte. Tamam arkadaşlar ben kendiminkini bitirdim.
Ben daha
Bakalım.
Ela ben seninkine yardım edeyim.
bitiremedim.
Süslesin kardeşin, sorun yok.
Hızlı bitirelim.
Şöyle.
Ciddi misin? Bu ne?
Ne?
Neyse orada kaldı. Geçiyorum işte. Tamam bence bitti arkadaşlar artık.
Evet, bitti.
Hadi bitti. Artık buzdolabına koyabiliriz. Güzel arkadaşlar pastamız.
Şimdi babamızı çağıracağız. Evet, bunu masaya götürün. Götürün, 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 götürün. Koy buraya. Hadi babanızı çağırın. Kim çağırıyor?
Ben. Merhaba arkadaşlar.
Anam.
Evet.
Bana pasta mı yaptınız?
Evet.
Evet.
Beraber mi yaptınız?
Evet, aktığı için yeniden yaptık.
Hmm, çok güzel olmuş.
Babalar günün kutlu olsun.
Baba günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ya kızım. Teşekkür ederim. Öpeyim seni.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
İşte de. İkimiz de.
Güzeldi. Onlar. <laughs>
Söyle Ela, söyle.
Ama yapmamız zor zaten.
Yer misiniz pastayı, keselim mi?
Evet, artık keselim.